Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bahsini geçirdiğimiz G T A beş L S P D F R Türk Polis Karakolları'nın Texture modunun ilk partını sizlerle paylaşıyorum. Karakolların düzenlemesinin tam anlamıyla bittiğini söyleyemem. Ee, daha da şeyler eklemek istiyorum ama erken raddede sizinle paylaşıp sizin bana vereceğiniz fikirlerin ve önerilerinizin de buna dahil olmasını istiyorum. Bundan dolayı tam anlamıyla bitirmeden sizinle paylaşmak istedim modu. Şimdi ilk olarak Merkez Şerif Departmanı ile başlayalım. Burası bildiğiniz üzere Şerif Departmanı. Burayı jandarmaya çevirdik. Texture modunun geneline baktığımız zaman, e, etraftaki yan paneller vesaire tekstürlerin hepsini değiştirdik. Binanın deformasyon olan kısımlarını kaldırdık. Hani eskitme tabiriyle, e, söylenilen dokuların hepsini kaldırdık. E, tabelayı yeniledik. Etraftaki tabela bildirgelerini yeniledik. Jandarma logolarını attık buraya. Kapıları attık. Büyük logolarını attık. Bölge komutanlığı diye merkezde olduğu için bilmiyorum, hani belki de bölge komutanlığı olmayabilir. Ama ben bölge komutanlığı diye yazdım buraya. Bölge komutanlığı diye isimlendirdim burayı. Ekstra olarak buradaki büyük posteri de değiştirdik. Türk komandolarını attık buraya da. Yan tarafa da, e, jandarmanın amblemiyle tabelasını attık. E, burayı ben üç D modelleme olarak düşünmüştüm ama tekstürmüş. E, o yüzden birazcık daha böyle bir uzaktan baktığınızda tabela görünümü var ama yakından baktığınızda birazcık daha böyle elle çizilmiş, boyanmış gibi bir havası var. Başlangıç için yeterli diye düşünüyorum ben. Onun dışında ekstra etraftaki posterler, işte efendime söyleyeyim kamerayla izleniyordur, resmi araçlara mahsustur posterler vesaire, onları ayarladık. Yan tarafa hiçbir şekilde dokunmadım. Hiçbir şey yapmadım yan tarafa. Hatta şöyle bir akşam vaktine çekelim. Akşamları geceleri de bu şekilde görünüyor. E, modu sizin de erken paylaşmamın amacını anlamışsınızdır umarım. E, modu indirip oynadıkça işte fark ettiğiniz, gördüğünüz veya değiştirilmesini istediğiniz kısımları bana Discord'dan bildireceksiniz. Ben de bunların üzerinde tekrardan düzenleme yapacağım ki ekstra olarak üç D modelleme kısmına geçtiğimiz zaman bina üzerinde daha farklı şeyler çıkacağını düşünüyorum ortaya. Şimdi burası okey. Burayı gördük. Videoda gösterdiğim bir yer daha var. Teleport waypoint diyelim. Burayı size videoda göstermiştim zaten. Ekstra olarak hiçbir şey eklemedim üstüne. Zaten oradaki hazır haliydi. Burada yine dış kaplamaları değiştirdik. Göze hitap edebilmesi açısından hani eskisi pek cırtlak duruyordu. O yüzden hoşuma gitmiyordu. Ee, bayrakları vesaire ayarladım. Onun modu ekstra olarak farklı. Binaya dahil değil. Tamamen, e, binadan hariç, e, bu mod. Onu da ayrıyeten sizinle paylaşacağım. Hazırlamasını tamamladım bayraklarından. Burada başka neleri değiştirdik? Dış cepheyi değiştirdik. Ekstra olarak Gördüğünüz üzere tabelasını değiştirdik. Tabelası benim hoşuma gitti. İlçe Jandarma Komutanlığı, amblemler falan güzel. Ha, ekstra olarak başka şeyler yapılabilir mi tabelaya? Yapılabilir ama geçici olarak bence güzel. Bu dışta kalan kısımda başka nelere dokunduk? Şuradaki panoyu değiştirdik. Jandarmaya ait bir afiş astık oraya. Bu taraftaki, e, jandarma araçlarına ait olan bölgeye ait bir tabelayı değiştirdik. Etraftaki bu bildirileri, afişleri falan değiştirdik. İşte, e, dikkat, bu bina yedi yirmi dört kamera sistemiyle izlenmektedir falan yazıyor. Buradaki posteri değiştirdik. E, lambaların üstüne amblemleri değiştirdik. Normalde Şerif Departmanı'nın amblemi vardı burada. Hatta amblem bile yoktu burada. Direkt Şerif yazıyordu. Onları da değiştirdik. İç kısımda fazla bir şeye dokunmadım. E, ekstra olarak. Hiçbir üç D modellemenin yerine oynatmadım veya ekstra üzerine düzenleme yapmadım. Sadece mevcut düzenin üzerindeki şeylerle oynadım. İşte Atatürk'ün resmini koyduk buraya. E, trafik karayolları sorumluluğunun haritasını attık buraya. Panodaki afişleri, işte resmi gazete falan, arananlar, bildiriler falan filan afişleri düzenledik. Buraya bir söz attık. Altına da jandarmanın logosunu attık. Burada size gösterebileceğim başka bir şey yok. Bu kadar buranın ederi. Bundan sonra nereye geçeceğiz? Bizim ana L S P D F R karakolumuza uçalım hemen. Şimdi burada yine bayraklar vesaire binaya dahil değil. Onların modu ayrı. Onu ayrı yükleyeceksiniz. Ekstra olarak dış cephede burada bir tabelamız var. Polis sahası, işte bu alana girmek yasaktır falan yazıyor. Binanın dış kısmına kalan üç farklı, e, doku var. En alt kısımda gördüğünüz dik çizgili kısım. Bir de orta kısım var, tahta görünümlü. Bir de en üst kısım metal görünümlü. Yani dışarıdan baktığınızda farklılık katıyor. Eskisini az çok hatırlıyorsanız yukarıdaki metal plakaların hepsi beyaza yakın tonlarındaydı. Onları birazcık daha kapalı hale getirdik. Şöyle yan tarafa bir bakalım. Bu taraftaki düzenlemeye. Ekstra olarak burada hani böyle ahım şahım bir şey eklemedim. Yukarıda İçişleri Bakanlığı'nın amblemi var. E G M yazıları, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün amblemi, Polis Amirliği'nin amblemi var. Gerçi şu alt kısımda bulunan, e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün amblemini yere koymak istemedim ama teferruata girmek istemediğimden bu şekilde kaldı. İlerleyen zamanlarda bunu yerden kaldıracağım. Çünkü hoşuma gitmiyor abi. Türk bayrağı falan var üstünde, yerde durması güzel bir şey değil. Yan tarafta da yine çok bir şey dokunmadık. Kapılara sadece polis amblemleri astık. E G M yazıları, bir tane tabelamız var burada. İçişleri Bakanlığı'nın amblemi var. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün amblemi var. Bu kadar. Şimdi tekrar ön kısma geçelim. Ön kısımdan da interior kısmına bakalım. Burada yaptığımız düzenlemeleri size göstereyim.
İç kısımda yine, e, dış cephede kullandığım dokunun aynısını kullandım ama renkleri farklı. E, aynı değil ya. Bu birazcık daha gri, bu birazcık daha mavi tonlarına yakın. Birbirlerinden farklılar. Mekanın içerisindeki bayrakların hepsini Türk bayrağına çevirdik. Buraya bir amblem attık. Altına da bir tane söz astık. Yan taraftaki afişlerin dokularını düzenledik. Burada yaptığımız başka neler var? Buradaki Emniyet Genel Müdürlüğü logosunu değiştirdik. İç kısımda buralarda fazla bir şeye dokunmadık. Şuradaki, e, devriye isimlerini falan değiştirdik. Fark ettiyseniz şu karşımdaki üç D modelleme böyle <laughs> alengirli bir şey. Onu silmeyi unutmuşum. Size sadece şu anda tekstür düzenleme modunu paylaşıyorum. İlerleyen zamanlarda işte üç D modellemeleriyle birlikte hazırlayıp tekrardan paylaşacağım. O yüzden ona takılmayın. Onu kaldıracağım oradan. İç kısımda başka neleri düzenledik? Odaların tabelalarındaki isimleri düzenledik. İşte mühimmat odası var, soyunma odası, nezarethane, toplantı odası falan. İç kısımda fazla hiçbir şeyi böyle boğmak istemedim. İşte duvar kağıtlarını falan asalım böyle çok cafcaflı dursun diye uğraşmadım. Stabil beyaz bir rengi tercih ettik. Amblemleri, işte burada teşekkür belgeleri, polislerin aldığı belgeler falan filan. Atatürk'ün fotoğrafı var. Sağ tarafta, e, Türk Polis Teşkilatı'nın değil de, e, askeriyede verilen madalyonlar var. Türk Polis Teşkilatı'nda verilmiş madalyonlardan bulamadım. E, sol tarafta da Fethi Sekin var. Ekstra olarak masanın üzerine bu evrakların üzerindeki yazıları değiştirdik. Burada da başka bir şeye dokunmadık. Burada ne yaptık? Buralarda da bir şey dokunmadık. Şöyle içeriye girelim. Aynı yazıyı buraya da astık. Panoları düzenledik. Toplantı odasında yine burada çok fazla bir şey yok. Bir çevik kuvvetin, e, resmini astık buraya. Onun dışında pek de bir şey yok burada ya. Bir şey yapmamışız bu iş kısmında. Bakalım buralarda eksik gedik bir şeyler var mı gözümüzden kaçan? Yok, yani tabelaların hepsi tamam. İşlem alma, sevk işlemi, bilgi masası falan filan. Görevliler, garaj. Hepsinin ismi okey. Afişler de okey, amblemler de okey. Genel olarak her şey fix, e, stabil bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorunu teşkil etmiyor. Ekstra olarak bunların üzerine bir şeyler eklenebilir tabii ki ama, e, bu erken raddede sizinle paylaşıp işte bana vereceğiniz geri dönütler sayesinde düzenlemeye o şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Size gösterebileceğim ekstra bir şey kalmadı. Hepsini gösterdim. Modların linkini Discord sunucumdan paylaşacağım dostlar. E, Discord'a gelip oradan linklere ulaşabilirsiniz. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım bana geri dönüş sağlarsınız. E, bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.